Şimdi en çok zorlandığımız konulardan bir tanesi de bileşiklerin adlandırılması. Bileşik adlandırması yapabilmemiz için biliyorsunuz atom ve periyodik cetvel konusunu çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir hatırlayalım nasıl yapmamız gerektiğini. Şimdi önce 1A, 2A ve 3A'da hangi metaller var <clears throat> ve bunların değerlikleri neler, bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. 1A'ya bakıyoruz. 1A'da kimler var? Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı şeklinde kodlamıştık. Burada hidrojen, lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum ve en son olarak ne var? Fransiyum var. Bilmemiz gereken en önemlisi burada hidrojenin metal değil ametal olduğu ve diğerlerinin metal olup sadece artı bir değerli kaldığını bilmek gerekiyor. 2A'da nasıl şifrelemiştik 2A'yı? Ben mağazanın camından sarkarken babama rastladım. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Hepsi metal ve hepsi sadece artı 2 değerlik alıyor. 3A'da bal olarak bilmemiz yeterli demiştik. Burada bor yarı metal ama alüminyum metal. Ve yarı metal olan bor artı 3 ile eksi 5 arasındaki bütün değerleri alıyor. Çünkü yarı metaller neydi? Bağ yaparken ametal gibi davranıyordu. Alüminyum da sadece artı 3 değerlik alıyor. Biz 1A, 2A ve 3A'daki metallerin ne olduğunu bilmezsek ve bunların ne değerli kaldığını bilmezsek adlandırma yaparken A grubu metali mi B grubu metali mi olduğunu anlayamayız. O yüzden bunları ilk başta ezbere bilmemiz gerekiyor. Daha sonra kimleri bilmemiz gerekiyor? Cetveldeki ametalleri bilmemiz gerekiyor. Şimdi onu da şöyle şifrelemiştik, hatırlayacaksınız. Nasıl şifreledik bunları? Hacinov Pascal'a bira ısmarladı şeklinde. Burada selenyum da var. Adlandırma konusunda çok fazla karşımıza çıkmasa da bilelim. Bir de selenyum. Hacinov Pascal'a 8 bira ısmarladı diyoruz o zaman. Şimdi burada ametaller biliyorsunuz kendi değerliklerinin yanında kendini soy gaza tamamlayan eksi değerliklerini de alırlar. Burada hidrojen artı 1 ve eksi 1, karbon artı 4, eksi 4, 5A'dakiler artı 5, eksi 3, 6A artı 6, eksi 2, 7A artı 7 ve eksi 1 değerliklerini alıyordu. Ama flor cetvelin En elektronegatif atom olduğu için sadece -1 değerli kalıyordu. Bunu da unutmayalım. Klor neydi? Cetveldeki elektron ilgisi en yüksek olan atom. Şimdi burada da neden bunları yazdık? Aldıkları değerliklerinde anyon yapılarını aldıklarında isimleri değişiyor. Şimdi hidrojen tek başına atomken hidrojen. -1 değerli kaldığında biz buna ne diyeceğiz? Hidrür diyeceğiz. Karbona karbür. Özellikle azot çok çıkıyor. Tek başına ise atom hali neydi? Azot. -3 değerliğini aldığında nitrür, fosfür, sülfür, diğerleri de florür, klorür, iyodür, bromür şeklinde ne yapıyor? Devam ediyor. Burada en çok çıkan, en çok bilmemiz gereken nitrür, fosfür ve sülfür. Lütfen bunlara dikkat edelim ve bunların aldığı değerliklerin ne olduğunu da bilelim. Bir de ne var? Oksijen var. Şimdiye kadar hepsi sonuna ür eki aldı. Ama oksijen -2 aldığında ismi ne olacak? Oksit olacak. Oksijen -1 aldığında peroksit, -1 bölü 2 aldığında da süperoksit değerliğini, ismini alacak. Bu hatırlatmayı yaptık. Diğer videomuzda adlandırmaya geçebiliriz.